Luxor Tapınağı. Gerçekten muhteşem. Hani bugüne kadar gördüğümüz tapınakların, Antik Mısır tapınaklarının en büyüğü. Burası tam Nil Nehri'nin kıyısında. Yani şöyle göstereyim. Burası Nil Nehri. Hemen Nil Nehri'nin kıyısına inşa edilmiş. Gayet görkemli bir yapı. Arkaya da bir tane cami yapmışlar hemen. O diğer tarafta kalıyor. Tapınağa dahil değil. Gayet güzel ve büyük bir tapınak. Antik Mısır'da bayağı güzel işler yapılmış.